Günaydın.
Ay, günaydın Leyla.
Dikkat et.
Halil ne yapıyorsun ya?
Dikkat etsen Atakan ya. Her yeri kırıp döktün yine.
Ben şimdi kıracağım senin kafanı, göreceksin.
Otursana.
Ben şöyle geçeyim. Aman ya. Vay vay vay. Demek buraya sakladım beyefendi defteri. İşte böyle bulurum ben. Ya.
Sonra uyuyakaldım tabii FM diyet mutfağının önünde. Sabah gözümü bir açtım. Kızın biri tekme tokat üstüme çullandı. Onu görür görmez aramızda bir şeyler olacağını anlamıştım zaten. Bugün suya kahvaltıda su böreği yaptım. Gözleri doldu.
Ay canım benim ya.
Yok, gerçekten horluyor artık eminim. Gerçi çok yorgundu ama olsun. Evi temizlemiş, arka arkaya 4 kişiyle ders yapmış filan. O kadar kusur kadı kızında da olur.
Adi herif, sen sanki hiç horlamıyorsun.
Yine kavga ettik. Çorap yüzünden niye kavga ediyoruz onu da anlamış değilim. Kendi tarafıma koyuyorum, yine yaranamıyorum.
Ay, kirli sepeti diye bir şey var şekerim.
Bugün öyle bir şey yaptım ki. Bir daha Su'nun yüzüne nasıl bakacağım hiç bilmiyorum.
Halil, sana bir şey soracağım.
Sor canım.
Güven'i bugün hiç gördün mü?
Yo. Niye sordun ki?
Hiç merak ettim.
Ha, çifte kumrular da geldi sonunda.
Selam, ne haber?
Ne haber Leyla?
Vallahi hiç iyi değilim Deniz abi. Sabah şirketten aradılar. Sana ulaşamamışlar.
Ha, Necati Bey'le mi konuştun?
Evet, sabah toplantı varmış.
Aman ya. Hiç kafa kalmadı ki.
Arama bence hiç. İşi iptal ettiler. Avans da geri istiyorlar.
Hadi ya.
Sen avans mı aldın ki?
Evet, onunla ödemiştik krediyi.
Şimdi ne olacak peki?
Of, gidip bir konuşayım da Necati Bey'i ikna edemezsem Semra teyzeyi ararım, hallederim bir şekilde.
Ya istersen ben sana biraz...
Sağ ol Halil'cim, bir konuşayım da.
Deniz, akşam ne yapacağız peki?
Üf, geliyorsunuz hayatım. Hadi ben kaçıyorum, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Akşam ne var ki? Aile ziyareti.
Hoş geldin sevgilim.
Atakan bu ne?
İnanmıyorum sana ya. Nasıl buldun?
Bulurum ben. Bugün öyle bir şey yaptım ki suyun yüzüne nasıl bakacağım hiç bilmiyorum. Ne demek bu?
Ver şunu.
Vermeyeceğim. Evet, ne demek bu?
Ne yapıyorsun sen? Dolap köşelerinde defter mi arıyorsun? Özel şeylerimi yazıyorum ben ona.
Belli oluyor. Seni dinliyorum.
Müşterilere ayıp oluyorsun.
Tamam. Ben eve gidiyorum. İşim bittikten sonra sen de gelirsin. Ha, eve gelince hiçbir şey anlatmayacaksan git kendine kalacak başka bir yer bul, tamam mı? Evet, seni dinliyorum.
Sevgilim.
Atakan numara yapma. Zaten yalan söylemeyi de beceremiyorsun. O yüzden direkt konuya gir. Ne halt ettiysen anlat çabuk.
Anlatacağım. Ama burada olmaz.
Neden?
Kimse yok ki.
Yani burada olmaz derken gittiğimiz yerde söyleyeceğim. Çok şirin bir pansiyon buldum Datça'da. 2 günlüğüne de yer ayırttım.
Atakan nereden çıktı şimdi durup dururken?
Ya biraz uzaklaşmak istiyorum buradan. Sen de gel benimle.
Ya bir sürü işimiz gücümüz var.
İlk defa bir şey istiyorum Su senden. Ne olur hayır deme. Gel gidelim işte.
Atakan korkutuyorsun beni.
Korkacak bir şey yok sevgilim. Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Seninle birlikte olmaktan ne kadar mutlu olduğumu da biliyorsun. Defteri okuduysan anlamışsındır zaten.
En son yazdığı neydi o zaman?
Anlatacağım. Söz ama oraya gidince. Ne diyorsun, gelecek misin?
Kolay gelsin amirim.
Sağ ol.
Hayırdır, yolculuk nereye?
Atakan'la küçük bir tatile çıkacağız.
Aa öyle mi?
Ha.
Vay be, kandırdın yine çocuğu.
Ay yok canım, o beni kandırdı.
Fena mı oldu yani? 2 gün kafa dinleyeceğiz. Ne haber Güven? Ha Güven. Bu arada dükkan Halil'e emanet, Halil de sana ona göre.
Hiç merak etme kardeşim, gözüm üstünde olacak.
İyi. Sevgilim bu çantayı alalım mı?
Aa süper olur. Koy elindekileri de, ne öyle yanımızda valiz sürükleyeceğiz?
Değil mi? Kardeşim alıyorum çantanı.
Al kardeşim al.
Güven sen Aslı'yla kalmayacak mıydın?
Ya hiç sorma. Kamil Baba baskın yaptı.
Hadi ya, yakalandınız mı?
Neyse son anda kaçtım Allah'tan.
Ay iyi bari.
Ben bir Atakan'a bakayım.
Ha bak bak.
Atakan? Ne yapıyorsun? Ne o elindeki?